Ya kızlar aklımı başımdan aldınız ama böyle olmaz.
I'm just calling to say I.
Yanıyorum Fuat abi. Ya kızlarla öleyim yeter ki bunlarla öleyim ya. Ne Beyza benim aşkım, nereden senin oluyor?
La atlasana Gazi.
Hangilerine? Ha ben de miyim yumuşak? Atladım atladım.
Günaydın.
Ya kızlar aklımı başımdan aldınız ama böyle olmaz.
Ay götüm.
Ya sen de.
Ne ben de?
Abi 40 yılın başı bir gamerla e-sporcuyla oyun oynayacağız. Ayarları gitti ya.
Kızım ne yapayım ya, hesaba 90 kişi giriyor.
Of.
Rank kasılıyor burada.
Aa öyle mi oluyor? Bu işin raconu öyle mi?
I got supplies.
Rank kasarken 90 kişi giriyor hesaba.
Ay bu kim?
Ben bundan sonra rankı sizde kasacağım ya.
Tamam. Yemin et.
Yok o kadar da değil. <laughs>
İnanmadım o zaman.
Kızlar nerelisiniz?
Diyarbakır.
Güzel.
Diyarbakır.
Müjde bak senden bunlarda.
Diyarbakır Bismil hepimiz.
Hepiniz de mi?
Hepimiz Bismil'iyiz.
Hı hı.
Hepiniz Diyarbakırlı mısınız?
Diyarbakır.
Evet.
Diyarbakır Bismil.
Aa.
Ne yapalım oğlum?
Diyarbakır çok severim ha.
Bir şiirde benden. At yalanını s**min ananı. Namık Kemal.
Biz de çok seviyoruz.
Gittin mi hiç? Geldin mi?
İnşallah gideceğim bir gün.
<laughs> Gittin mi hiç?
Kendi de oralı değil de. İşte oralı ayağına yatıyorum.
Niye ya? <clears throat> Yuh, burada da örümcek var. Ananı satayım.
Sen nerelisin?
Müjde. Ha, Antalya.
Hmm.
Hadi Kaos gel beraber fight yapacağız.
Sen Antalya mısın?
Gel.
Kız.
Bir dur
<laughs> Vallahi.
Gel gel.
bismillah bekle bir ya. Dur loot atıyordum. Kaskımı deniyorum.
Aa, bunlar böyle böyle Fatih oluyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Böyle böyle Fatih mi oluyor? Lan sıra yüzdeyim yüzde. Fatih değilim yüzdeyim.
Oo, bayağı gerideymişsin ya.
İlk 14'e kadar girdim. Kafamı soktum en azından.
<laughs>
Bunlar Diyarbakırlı değil. Kesinlikle Diyarbakırlı değil.
Evet değil.
Ne yapalım oğlum? Koynumuzda karpuzla mı yiyeceğiz?
Karpuz seversin, yersin.
Önümde adam var.
Ölüyor mu? Vuruyorlar mı sana?
Meltem'e linç sayfası açılacak şimdi. Instagram sayfası, TikTok hesabı falan.
Marked a location.
Karşıda gerçekten adam vardı bu arada.
Şurada.
Önümde
Watch out.
Neyse.
de var da dürbünüm yok ya. Hay anasını avradını. O işaretlediğiniz yerde var mı kesin? Bak döndüm ha.
Şurada adam var.
Kesin var.
Watch out.
Tamam geldim. De dürbün yok.
<clears throat>
Aa 3 varmış.
Beyza ölüyor.
Beyza.
Şurada!
Watch out.
Ananı satayım, ananı satayım. Hayır, hayır, hayır.
Ya. Solda da biri var.
Ay, ölmek istemiyorum.
Marked a location.
Ben çok vurdum.
O taş evet.
Lazerle de ne vururum şimdi ha. Beyza burada mı?
Ya.
Nerede?
Kayada kayada. Öldüğüm kayada.
Dikkat et. Bir saniye oynayacağım ben.
Evet Meltem o kaya.
Smoke'um yok ki.
Varsa atsanıza kızlar.
Sıçtık, boku yedik.
Adam önümde.
Aleykümselam.
Aynen kanka, kesin vururum şimdi bunu. Hayır.
Nerede lan bu adam?
Burada.
Watch out!
Aynen burada burada burada.
Watch out!
Arka düştü.
Canı çok az.
Gel bana, gel bana.
Watch out!
Bana gel kız.
Watch out!
Biliyorum kız.
Arkadan geliyor. O da geliyor.
Geldi.
Farklı farklı iki takım.
Sıçtık.
Bomban var mı? Versene.
Marked a location.
Yok ki.
Yat lan aşağı.
Helal.
Bekle bakayım. Şu arkayı alalım. Gel şuraya. Aşağı aşağı aşağı.
Watch out!
Bence kızları kaldıralım.
Ana.
Ay.
Sakin ol. Ay ebesinin nikahı kardeşim be.
Hile.
Gel kız gel gel gel. Tut tut tut. Köşeye geç. Ha. Kafanı gösterme, kafanı gösterme.
Oğlum heyecanlanma lan.
Kafam gözüküyor.
Molotof atıyor da o mal tutturamaz buraya inşallah.
Ay geliyor. Yanıyorum. Yanıyorum.
Yanıyorum Fuat abi. Ananı satayım senin bilek.
Aha.
Ya bir sal avradını sattım en iyi ya. Eksi 38 ne ya?
Kızlar uğruna -18.
Eksi 18 yedim.
Bu çocukları ya.
Dur dur söyle.
Beyza.
Sıkıntı yok ya, Gazi kızlarla oynuyorsun. Sıkıntı yok.
Ya kızlarla öleyim yeter ki bunlarla öleyim ya. Vallahi gram eksi umurumda değil.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Paris tekrar kasar değil mi Paris?
Oo. Kanka.
Kanka.
Bir kere maşallah.
Hazır veriyor lan bir de daha.
Ya şom ağızlı var ya, ikisi de şom ağızlı.
Hazırı çek, hazırı çek.
Öldü öldü dedi. Meltem'le ikimizi ağızlarıyla öldürdü.
Meltem.
Ne?
Meltem'le biz orada yaşayacak.
41 kere maşallah.
Sen kimle konuşuyorsun?
Ali o hazırını çek kanka.
Senle konuşuyorum.
Sohbet edin.
Hadi hadi kızlar.
Oğlum Meltem.
Erencil açsanız da biz niye buraya oynuyoruz ya?
Meltem diyor.
Oğlum ne eğlenceli.
Ali bari bizden
Efendim?
Siz Fatih misiniz?
birini al yanına.
<laughs> Evet.
Evet.
Siz.
Hem Bismillah'ız hem Fatih'iz.
Evet biz.
Fatih oyuncularına bak arkadaş. 200 metre öteden oynuyorlar.
Ya ne sandın?
Ya. Birbirinden 200 metre ayrılar. Düşünce bağırıyorlar sadece.
Erkek ya.
Erkek ya.
Of erkek ya.
Tabii tabii. Sen başlatsana oyunu, başlatsana.
Sen şimdi bizle niye dalga geçtin?
Ben dalga geçmedim ki.
Tamam.
Ben seninle dalga geçer miyim ya? Allah aşkına. Böyle bir topuğuma sıkar mıyım?
Tamam tamam.
Atla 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 aşağıya atla. Aa Beyza yok, sıçtık. Beyza! Ben de mi? Kimle geliyor? Lan ben tek başıma gidiyorum ya. Yo değilmişim. Alo. Şşş.
Yok ben varım.
Sen bana yetersin.
Meltem.
Sen yetersin. Tek yetersin. Nerede bunlar? Öldü bu ikisi. Aa uzaya gidiyorlar.
La beni niye almadınız ya?
Sen
Of.
Gelmediniz.
Lan ben de ya.
gelmedi. Kaçıp gidiyorsun nereye gidiyorsan.
Geliyoruz, dur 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 dur.
Eksi 18 ne koydu be?
Nerede? Oha Beyza.
Aynen aynen.
Toparlarız şimdi.
Ha 5 veriyor. Artı 5 veriyor biliyor musun sana artı alınca? Win alınca.
Evet ya öyle.
Oğlum bu Nimo TV'de yayında ha, ben buldum şimdi.
Ben
Adamlar
Sen girdin
izleyemedim.
önünde.
yayına mı baktın?
Yok ya.
Yok be estağfurullah.
Yo.
Yan tarafımızda adam var ha. Bunun farkında mısın sen?
Evet.
Çok uzaktayım ben sizden.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuttum mu lan? Tutmamış. Kaç kız?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Göster bana. Hadi. Verdin o totoyu.
Bana fazla örümcek alır mısın Beyza?
Aa çatıya çıktı. Aa.
Oha Meltem nasıl alayım canım? Geliyorum yanına.
Evet. Neyse ben bunların yanına gidiyorum.
Ben seni almaya geliyorum.
Sporta gel.
Sen orayı ne ara gittin be?
Kanka bu çatıya baksana bir. Kız.
Watch out!
Yanındaki kim be? Meltem çatıya bak, dikkat et.
Ben.
Lan ne meleği Meltem'i?
Kim lan yanındaki?
Ben.
Sen kimsin?
3 numara.
Melek.
Melek.
Melek. Ben
Göstermiyor şu an.
göstermez çünkü arkaya kaçıyor. Nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya. Abuza ettin.
Korkak.
Korkak ya. Korkak ya.
Erkek ya.
Erkek.
Meltem sen yap Melek.
Yap yap.
Ne?
Burada akrep şey var. Örümcek var.
Yapsana.
Adam var önümde.
Ne yapayım?
Ay oha fiske bir kafa.
Erkek ya.
Erkek ya.
Göster lan o kelleni bir daha.
6x var.
Aa ben.
Gel versene bir. M7 6 atayım bir.
Yok amına.
Kızlara kafa güzel ya tam benden.
I got supplies.
Neyse Ali. Kaçtım ben kankam.
Güzel.
Kanka nereye gidiyor?
Ben böyle takım
Uyuyacağım da uyuyacağım.
Tamam.
arkadaşım.
Çok uykum var hadi.
Hadi öptüm, dikkat et.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Yayınlar.
Görüşürüz yarın. Sen neyle ilgileniyorsun?
Şu an çok zor bir gün geçiriyor.
Ben pek iyi değilim bugün.
Evet.
Anasının dininde kaç metre? 275. Bu kimeydi? Şunun çatısındalar ama.
Watch out.
Hiçbirimize.
Dur şimdi alacağım onları. Dur dur dur.
Bekle bekle.
Aa Melek önümüzde lan Melek. Melek lan Melek.
Nerede nerede nerede?
Orada bir yerde gördüm kafasını.
Lan şu evde lan. Şu evde.
Marked a location.
Ay, çok korkuyorum.
Bot bu. Korkma.
Bir nak önümde.
Abi bize nakmak deme Fatih gibi konuşma ya.
Fatih kim be? Ne diyor be bu? Kız sen ne içtin?
Sen onu kızıyorsun lan bakma. <laughs> Ulan Meltem.
<clears throat>
Nerede şimdi bu adam?
Öldü.
Melek.
Abi 3x attım onu.
Lobide.
Oyunu takip etme şekli.
3x ben.
Yere bakıyorum da.
Beyza sağında adam var, sağında adam var, sağında adam var. Dikkat et. Sağda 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 şurada.
Nerede be?
Watch out.
Dikkat et orada.
Vallahi mı? Kandırıyorsun ya. Kapılar kapalı.
Drop'u alma diye yattı da.
<laughs> Ya senin temiz kalbin var ya. Çok güzel bir şey.
Abi ya. Hiçbir şey kazandırmıyor.
Temiz. <clears throat>
Ne taklidi? Adam.
Yok ya asla.
Üstümde. Üstümde sol üstümde dikkat et.
Tam.
Ayak. Of Meltem.
Aklım çıktı.
Şurada da adam var, dikkat edin.
Watch out.
Kek ya. Alırım.
Ay ayak var ayak var.
Aldım bak şu an.
Lan ayak sesi var. Abi ayak sesi var dedim ama ben var ya.
Meltem al. Supportluyum. Diyeceğim ne
Marked a
Şuradaymış.
supportluyum.
Meltem niye işaretlemiyorsun lan?
location.
Hayır orada değil kanka şurada.
Watch out.
Ya.
İki taraftan geldiler.
Orada da varmış.
Onu kaldırır mısınız?
Aa, kaldırma var değil mi? Ne tarafta? En yakını? Yetiş.
Ama orada adam var.
Aynen.
Dikkat et. Meleğe bakayım.
Kaç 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 kaç. Melek ölmesen.
Melek. Loot gitti anasını avradım.
Bok gibi oynadım orayı biliyor musun? Tam bir gerizekalı gibi.
Estağfurullah.
Yok yok öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Sizi kaldırmaya giden benim nasıl kaldırsın diyor. Ölürsem nasıl kaldırayım?
Kaldı kaldı. Doğru söylüyorsun. Hayatta hep böyle mantıklı mısındır?
Abi kadın doğru söylüyor.
Ay, ay. Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Ölme sakın orada Melek. Helalsin lan kız.
Ya Melek yargı dağıtıyor ya.
Melek sen...
Öldüm valla.
Nazara geldi ya.
Tamam infaz.
Bitiremedin mi Melek?
Yok.
Watch out!
Baydım ama
Watch out!
şurada da
Watch out!
İnşallah ölmezsin.
adamlar var.
Melek öl öl, kendini öldür.
Çağrı yeri.
Öldür kendini, çabuk öldür. Çağırayım seni de.
Tamam.
Öldürmüyorlar.
Öldürt öldür çabuk.
I'm recalling a teammate.
Öldürün beni. Arabik.
Eğer gerçekten yayındaysan buradan Beyza ve Meleğe
Thanks.
Öldüm.
olan aşkımı itiraf ediyorum.
I'm recalling a teammate.
Ne Beyza benim aşkım. Nereden senin oluyor? Sulanma hemen.
Thanks.
Doğru konuş lan.
Ben de buradan sesleniyorum.
Sen doğru konuş lan. Ağzını topla.
Oğlum. Gazi mazi dinlemem bak.
Hayır. Şşş. Ben de şey dinlemem.
Ya kavga etmeyin benim için arkadaşlar.
Meltem dinlemem. Arkadaş mı?
<gasps> Ayak
Adam.
Adam.
sesi var.
Lan gerçek canı çok az vallahi. Bot ya bot ya.
Koşun koşun. Of.
Yemin ederim bot. Kaç.
Geri zekalı ya.
Bak bot.
Beyza çok üzülerek
Bot.
Seni ben yeni kaldırmıştım değil mi?
seni lootluyorum.
Kaldıramıyorum, öldün.
Evet evet.
Öldün çık dedi adam sana.
Evet.
Of adamın loot'a bak.
Bakayım konuşuyor mu? Gerçi bunlar Türk değil ki.
Ya bir şey soracağım. M4 yok mu piyasada be? Beyza. Seni sevenler seni koruyamadı. Görüyorsun değil mi?
Hani sen de seviyordu.
Ben platoniktim.
<laughs>
Bizimki karşılıklı.
Evet. Canımsın.
Bebeğimsin.
Ben öldüm gerçi de.
Abi sana ne oluyor ya?
Meltem.
Senden.
Kime diyorsun lan?
Ya başkasına söyledim.
Ne? Meltem'e ne oldu? Meltem bir şey yok.
Ya ben bugün terk edildim de pek iyi değilim, kusura
Meltem bilmiyorum ki.
Watch out!
bakma.
Aynen aynen.
Şurada.
Az önce hatta.
Kızdı kızdı o kızdı.
Aa, az önce değil lan sabah.
Marked a location.
Örümceğim olsa ağaca çıkardım.
Adamların.
Aha.
Allah beni kahretsin.
Hı.
Bir daha atarsam bunun spreyini.
Bence de.
Alan dışı o zaten ya.
Ha, alan dışı. Neyi? Nereden vuruyorum ben? Gel.
Dikkat et sağ tarafta.
Ağaçtaymış.
Şurada da var ha, dikkat et. Helalsin. Şura var.
Erkek ya.
E düşsene. Scarlet Allah cezanı versin.
M4'ü olan yok mu lan?
Nerede ayol? Beyza beni izle, adamı görebiliyor musun?
Baydığım nerede? Ben oynuyorum. Nerede bu?
Çok arkaya gitti biri. Şurada.
Melek baydı bizi.
Gördü beni.
Arkam geldi. Alana girmemiz lazım seri.
Hayır.
Aa çocuk ölmüyor. Bana gel, bana gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O nasıl yıldırımdı? Meltem sen.
Sen nerede yaşıyorsun?
Antalya. Buradan koşacağız.
Ha.
Bir dakika kitimi şey yap.
Kitim mi yok? Atıyorum.
Hayır hayır, canımı basayım yani, kitimi basayım anlamında.
Yani bir M4'üm olsa var ya, şurada bir tane adam koymam da. Gel bakayım benimle. Spiderman'im var değil mi?
Hayır yok işte, sıkıntı orada.
Sisliyorum o zaman, geçireceğim seni.
Benim M4'üm var mıydı bilmiyorum ki.
Koş koş. Tamam ben sislerim, koş. Bomba atarsın yanlışlıkla bak kafamıza.
Yok hayır.
Gelsene motora, gelsene motora gel. Motora gel. Motor var burada. Gel gel gel.
Ben öldüm. Gaz çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Ölüyorum.
Ben de ölüyorum, merak etme.
Hayır hayır.
Ben de ölüyordum. Sen niye benden daha önce öldün?
<clears throat> Canı çok.
O kadar çok bayıldım ki canım çok hızlı gidiyor.
Hmm. Aa, oha!
Abi ağaca ben çıkacaktım ya.
Ağaca çıkmak ne?
Çıkacaktım.
Livik'te ağaç mı var? Böyle işi s**ler, ben girmem bir daha ben buraya.
Abi sayılmıyor ki.
Bu ne oğlum?